Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok bombastik şekilde başladım. Çünkü uzun süredir istediğim evi alıyorum. Marinette evine. Uzun süre olmadı <laughs> geleli de her neyse istediğim evi alacağım. Size de bir bilgi vereceğim. Şu seti almak istiyorum arkadaşlar. Hadi o zaman alalım. Uzun süredir video atamıyordum. Çok özür dilerim ama bundan sonra düzenli olarak videolara devam edeceğim. Umarım bu arada arkadaşlar buraları bulanık görüyor olabilirsiniz. Çünkü bundan sonra oraları da göstermek istemiyorum. Neden bilmiyorum. Şimdi hemen evi denemeye geçelim. Eşyalar gelmedi ki. Bana ev gel. Ha, tam geldi. Şükür elhamdülillah, vermeseydi kızacaktım. Versin, ondan sonra arkadaşlar evimize incelemeye, gezmeye geçelim. Zaten büyük ihtimal çoğunuz gezmişsinizdir ama düzenleriz de belki biraz. Ve size bir şeyden bahsedeceğim. Oyun ile ilgili bir şeyden. Zaten bugün onun, yarın da onun videosu gelir büyük ihtimal. 2 saattir duvar kağıdı alıyorum. Tamam yeter, doydum duvar kağıtlarına. Şu pembeli olan çok hoşuma gitti. Heh, sürekli verdi sonunda. Hepsi çok hoşuma gitti teker teker. Marinette şeylerinin. Böyle geliyor. Bu Paris'te dışarı konulan bir şey bu arada arkadaşlar. Şimdi beklemeye almaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şu an ben bir şey yaptım. Ben tam çıkacakken bunu aldım yanlışlıkla ben. Ben bunu almayı düşünmüyordum. Ben bunu sevmemiştim. Niye aldım ben bunu? <laughs> Ama güzel ya. Tamam alayım. Neyse sıkıntı olmaz herhalde. Bilmiyorum. Hadi. Ya arkadaşlar bakın şuradan tam çıkacaktım. Şöyle oldu. Bir anda şöyle oldu. Ay böyle, bunu sakın. Yanlışlıkla basıverdim arkadaşlar. Neyse. Şimdi ise hemen evi çıkartalım ilk arkadaşlar. <laughs> Normalde nasıl açacaktım. Neyse şuraya başlangıç yapayım. Tamam şimdi çıkartalım evimizi. Bakın çok tatlı. Mucizevi Uğur böcek. Şimdi hemen Uğur böcüşü alalım. Böcüş demek daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Çünkü böcüş ne de olsa yani Uğur böcüşü. Böceği diyorlar. Uğur böceği ama bence böcüşü. Bunun sadece günlük hayatta kullanımı bile çok tarz değil mi bunun? Bakın ama bunun baksanıza şu dönüşmeye. Bakın. Planda bu yoktu ama olsun. Daha da aslında bakın şu da çok <laughs> değişik. Mucize Uğur Böceği hayatı kurtarmaya geliyor. Mucize Uğur Böceği geliyorlar. Mucize Uğur Böceği. Havada bile dans eden Mucize. Mucize Uğur Böceği biraz uçar falan yani. Ama uçmuyor. Mucize Uğur Böceği ne yapıyor? Hareketlerini bilmiyorum. Herkesten gizli dönüşmeliyim. Herkesi kurtarmalıyım. Olamaz. Cemre gördü beni. Kaçmalıyım. Cemre'nin beynini silmeliyim. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi gidelim ve eve girelim. Eve girelim. Eve girelim.
Yani boyumun uzun olduğunu nasıl kanıtlayabilirim? Şimdi şurada duralım ben. Ondan sonra tekrar küçülelim. Yani çok bir fark yokmuş ya. <laughs> Yani evin katlarına bakın. 2, 3. Bir de balkonlar. Oraları saymıyor sanırım. I say you say you say Barbie. Disco you say you say Barbie. Şimdi Marinette izlemeyen biri olarak evin, yani daha bu önce Uğur Böceği ile Kara Kedi izledim ama hiç evde olduğum bir yeri izlemedim. Şimdi o zaman evi düzenleyelim. Şimdi nasıl yapsak? Oha, çok mutfak kısmıydı diye hatırlıyorum. Ben öyle hatırlıyorum ki bence öyleydi diye düşünüyorum. Bence şuraya da dursun. Şey, buzdolabı. Arkadaşlar ben evi yapıp geleyim. Çünkü uzun sürecek. Piu. Hatta durun şöyle kapatsın yapalım. Say how you like that? This like. Tiki, benekler. Hogwarts dünyayı canavarlar yolladı. Ve piu. Hazırım. Tiki gidelim. Bile gelebilir. Hep evecek videosu. Şimdi ilk burası bu şekilde. Burada böyle takı şeysi gibi bir şey var. Buradan aynamızı bakıp makyajımızı güzel yapabiliyoruz. Oh, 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 çok güzel olduk. Her neyse şimdi de böyle bir kombinim var. Bunu çok seviyorum. Her neyse burada böyle fener var arkadaşlarım. Bunu bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Burada da bir halı var. Yalnız benim duygu değişimi. Neyse ondan sonra burada bir koltuk var. Çok tatlı. Arkadaşlar arkadaşlık isteği atarsanız sadece yanıma gelenleri kabul edebiliyorum. Yani böyle hileyle yapıyorum onu da. Bakın öbür türlü böyle kabul etsem arkadaşlarına ulaşıldı diyor. Ondan sonra burada da böyle bir alan var arkadaşlar. Zaten şurayı gösterdim. Yukarı katta da hiçbir şey yok zaten. Şimdi hemen aşağı doğru inelim arkadaşlar. Bu arada sesler geliyor olabilir. Mutfaktayım ve düğün oluyor evin dibindeki düğün salonunda. Burası da arkadaşlar oturma alanı. Ya şu televizyonda Marinette ile ilgili bir çizgi film olsa var ya. Bokçuk mu açayım? En uyumlu o yani. Neyse şu hot dog da kalsın bari. Burada böyle oyun alanı gibi yaptım. Çok boş duruyordu. Ben daha burayı düzenlerim de. Şimdilik böyle arkadaşlar. Burada böyle renkleri güzel diye bunu koydum. Burada da zaten pamuk şeker şeysi var. Bunu almama gerek yok. Üşeniyorum. <laughs> Çok netim yalnız. Üşeniyorum. Girişi göstereyim. Giriş çok hoşuma gitti. Buradan kapıdan giriyorsun. Burada çiçekler var. Bunlar iyi ki almışım. Çok güzeller. Çok seviyorum. Bakın daha bunları böyle tamamlayarak bunları da alabilirim. Birazdan alırım.
Burada da böyle Uğur Böceği'nin bir fotoğrafı var ama bence bunu başka bir fotoğraf yapayım. Uğur Böceği oldu anlaşılmasın diyeceğim de. Boş verin, kalsın bu böyle. Burada da böyle mutfak var. Bunun içinden normal dondurma çıkıyor arkadaşlar. Ben de başka böyle Uğur Böcekli bir yiyecek düşünmüştüm. Ben çok üste çıkardım sınırlarımı ama maalesef öyle değilmiş. O yüzden eğer alacaksınız bunlara dikkat ederek alın. Bundan farklı farklı şeyler çıkıyor. Şurada son olarak şöyle çok tatlı gerçekçi bir bitki koydum. Daha evi düzenlerim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Video fikirlerimi çalmazsanız sizlere demiyorum arkadaşlar. Yemane diyorum. Videolarımı genelde çalıyorsun. Ben seni çok seviyorum ama sadece benim değil herkesin videolarını çalıyorsun. Ve bundan onların rahatsız olabileceğini düşünebilecek yaştasın diye düşünüyorum. Bu yüzden biraz daha saygılı, ahlaklı olursan teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hepinizi tekrardan çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye. <laughs>